Arda Güler, D yirmi beş Şubat iki bin beş, altında, La Liga takımlarından Real Madrid'de forma giyen Türk milli futbolcudur. Güler, Real Madrid formasıyla UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanan ilk Türk futbolcu olmuştur. Arda Güler, yirmi beş Şubat iki bin beş tarihinde Ankara'nın Altındağ ilçesinde doğdu. Ailesi Bolu'nun Mengen ilçesindendir. Babası Ümit Güler, annesi Serap Güler'dir. dokuz yaşında şehrinin takımı olan Gençler Birliği altyapısında futbola başladı. Gençler Birliği Futbol Okulu'nda henüz on üç yaşındayken yetenekleriyle ön plana çıkan Arda, burada birçok lig maçında top toplayıcılık yaptı ve iki buçukluk lakabını aldı. Arda, ilk kez Osmanlıspor Gençler U on dört maçında başka bir futbolcuyu izlemek için tribünde yer alan Serhat Pekmezci tarafından fark edildi. Bu maçtan sonra Pekmezci, Fenerbahçe Sportif Direktörü Damien Comolli ve Başkan Ali Koç'a Arda'nın görüntülerinden oluşan bir D V D iletti. Başkan Ali Koç, Gençler Birliği Sokak Başkanı Murat Cavcav ile temas kurdu ve transferin son günü yirmi Şubat iki bin on dokuzda yüz elli bin liralık bir bonservis ücreti ve bir miktar sonraki satış payıyla Arda Güler Fenerbahçe'ye transfer oldu. Kısa süre sonra ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındı ve kulübün genç takımında oynamaya başladı. A, iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında Gençler Birliği'nin birçok altyapı kategorilerinde forma giydi. yirmi Şubat iki bin on dokuz tarihinde A altı, yüz elli bin Türk Lirası, yirmi sekiz bin Euro karşılığında Fenerbahçe'nin altyapı takımına transfer oldu. iki bin yirmi üç sezonunun bitiminden sonra adı başka kulüpler ile anılan Güler'e talip olan takımlar arasında Barcelona ve Milan vardı. dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde adı Real Madrid ile anılmaya başlanan Güler, altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde toplam otuz milyon euro bedel ile Real Madrid'e transfer oldu. Arda ilk kez Stefan Kuntz tarafından on altı Kasım iki bin yirmi iki tarihinde İskoçya ile oynanacak olan hazırlık maçının aday kadrosuna dahil edildi. Bu maçta yedekler arasında yer aldı fakat oyuna girmedi. on dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Çekya ile oynanan hazırlık maçının altmış sekizinci dakikada oyuna dahil oldu ve on yedi yaşında ilk defa milli futbolcu oldu. iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası elemeleri kapsamında on dokuz Haziran iki bin yirmi üçte Samsun on dokuz Mayıs Stadyumunda oynanan Türkiye-Galler maçında ilk resmi golüne imza attı. Arda Güler, attığı bu gol ile A milli takım tarihinde bir resmi maçta gol atan en genç oyuncu unvanını elde etti. Euro iki bin yirmi dörtte Gürcistan'a attığı gol ile Cristiano Ronaldo'ya ait olan Avrupa Şampiyonası'nda çıktığı ilk maçta gol atan en genç futbolcu rekorunun yeni sahibi oldu.